Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir ürün listesinde birçok kritere uyan, yani kodu bu olacak, rengi bu olacak, işte koli tipi bu olacak, bu stok adeti nedir gibi bir durum. Bunu indis kaçıncıyla klasik olarak index match'le, bir de eğer Excel'in yeni sürümlerini kullanıyorsak filtre gibi fonksiyonlarını kullanarak yapabiliriz. Hemen yapalım. İndis diyoruz. Onu getirmek için bulacağız. Veri alanımızı istiyoruz. Ne isteyeceğiz? Bunu belirtiyoruz. Ondan sonra sabitlemiyorum. Çünkü tek bir veri alanında çalışacağım. Şimdi kaçıncının özel kullanımını yapıyoruz. Doğru yanlış mekanizması için biri seçtikten sonra, biri verdikten sonra şimdi kriterlerimi vereceğim. Sırasıyla verebilirim. Efendim, ürün kodlarımız eşittir bu olacak dedik. O bitti. Çarpı buradaki koşullar V anlamında veya isterseniz de artıyı kullanacaksınız. Efendim rengi de eşittir. Şuradan ilerleyelim. Bu renge ait olacak. Tekrar çarpı dedim. Açıyorum. Bir de koli türünden şurada yanlışlık yapmışım. Onu 31 olarak elle değiştireyim. Bir de yine koli türü de efendim şöyle olacak dedikten sonra artık işlemimizi tamamlayabiliriz. Burada 0 kaçıncının sıfırı tam eşleşme anlamında ve parantezler kapanıyor.